Bodrum'da kocası Vedat D'yi öldürdüğü suçlamasıyla tutuklanarak cezaevine gönderilen Şerife D'nin yargılanmasına başlandı. dokuz Aralık iki bin yirmide çiftin üç çocuğuyla birlikte yaşadıkları Yahşi Mahallesi Oyder Caddesi Defne Sokak üzerindeki evde meydana gelen olayda otuz sekiz yaşındaki Şerife D, ailevi meseleler yüzünden eşiyle tartışmaya başladı. Şerife D, tartışmanın kavgaya dönmesi üzerine eline aldığı meyve bıçağıyla eşini yirmi iki yerinden bıçakladı. Hastaneye kaldırılan Vedat D, yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Tutuklanarak cezaevine gönderilen Şerife D'nin yargılanmasına Bodrum Ağır Ceza Mahkemesi'nde başlanırken duruşmaya çiftin iki çocuğu, Vedat D'nin anne babasıyla iki kardeşi, tarafların avukatlarıyla Bodrum Kadın Dayanışma Derneği avukatı Evrim İnan katıldı. Duruşmaya cezaevinden ses ve görüntü bilişim sistemi SEGBİS üzerinden katılan Şerife D'nin ifadesi alındı. Ardından çiftin iki çocuğunun ve komşularından birinin ifadesi alındı. Bir sonraki duruşma üç Ağustos tarihinde yapılacak. Şerife D'nin avukatı Funda Ekin, duruşma çıkışında basın mensuplarına yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Bugün dosyanın ilk duruşması oldu. Ee, biliyorsunuz ya da bilmiyorsanız iddianamede e, kasten e, insan öldürme e, ve haksız tahrik indirimiyle cezalandırılmasını istemişti savcı. E, biz bugün hem iddianameye itiraz ettik. Çünkü biz meşru müdafaa kapsamında gerçekleşen bir olay olduğunu düşünüyoruz. E, ve olay sırasındaki heyecan ve korkuyla o kastın aşılarak e, bu ölümün gerçekleştiğini düşünüyoruz. Bugün ilk duruşmada Şerife'nin e, beyanı alındı. İfadesini yeniden verdi, savcılıkta verdiği ifadesini. E, bu olayın asla olmasını istemediğini, kendisini ve çocuklarını e, korumak için e, bu hadisenin meydana geldiğini oldukça açık ve düzgün bir şekilde anlattı. E, olay sırasında zaten e, spontan bir şekilde işte cam parçalarına karşı, kendilerine karşı şiddet uygulayan, kızlarını özellikle şiddetten koruyamadığı için, e, darp edilmelerini engelleyemediği için e, maktulün, e, maktul Vedat Demir'in bıçağa uzanması üzerine e, bıçağı almasın yoksa bizi öldürür diye başlayan bir e, olay söz konusu. Bütün bunları anlattı. Biz de bu anlamda e, meşru müdafaa savunmamızı ve bu anlamda da hem yazılı hem de gelecek celseye kadar e, müvekkilin tahliyesini talep ettik. E, aslında Şerife'nin e, birçok kadın gibi çok benzer bir hikayesi var. Zaten cinsel şiddetle başlamış, on altı yaşında yapılan mahkeme kararıyla bir evlilikle başlıyor evlilik hikayesi. E, yirmi bir yıl boyunca da bu şiddet e, sürekli devam etmiş ve bütün e, kadınların olduğu gibi korkudan, baskıdan, e, ailesinin öldürülmesi, çocuklarının öldürülmesi tehdidinden bugüne kadar e, bir şikayet de yapamamış. Bütün bunları da anlattı Şerife. Biz de bunun üzerine durduk. E, adli tıptan bu anlamda rapor alınmasını talep ettik. Bu talebimiz kabul edilmedi mahkemede. E, ama tanıklarımız bir dahaki celse dinlenecek. E, Şerife'nin tahliye edilmesi için ve bu dosyada beraat alması için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. üç Ağustos'ta bundan sonraki duruşma.
Şerife D'nin annesi Fevziye Aygüneş de kızının çok şiddet gördüğünü söyledi. Bodrum Kadın Dayanışma Derneği avukatlarından Evrim İnan, dernek olarak kadına karşı erkek şiddeti karşısında mücadele ettiklerini ifade ederek şunları belirtti.
Biliyorsunuz Bodrum Kadın Dayanışma Derneği olarak biz kadınların her türlü erkek şiddetine karşı mücadelesinde yer alıyoruz. Bu da bizim için aslında bir erkek şiddetine karşı verilmiş bir müca- verilen bir mücadeledir bu dava. Ee, tabii ki ölümle sonuçlanmasını asla doğru bulmuyoruz ya da istemiyoruz ama burada tamamen hayatta kalmak için verilen bir mücadele sonucu e, oluşan bir sonuç. E, Şerife'nin e, ifadelerinin tamamen samimi olduğuna da inancımızla beraber e, yaşamış olduğu şiddet sonrası hayatta kalma mücadelesi sonucu e, verilen bu e, yani oluşan bu e, eylem sonucunun beraatle sonuçlanması için biz de mücadelede yanında destek olmak amaçlı buradayız.
Bodrum Kadın Dayanışma Derneği Başkanı Figan Erozan da yaptığı açıklamada şunları belirtti.
Bugün burada Şerife kendisini savunmuştur. Yaşadığı için Şerife adına çok mutluyuz. Son derece gurur duyuyoruz. En azından bir kadın eksilmedi. Bir kadın bir erkeğin şiddetine, insafına terk edilmedi. Şerife yirmi bir yıl onun insafına terk edilmişti. Ölmemek için öldürdü. Bu kadar basit.